Ben aşağı yukarı yirmi yıldır e, Bodrum'da yaşıyorum.
Bodrum Klasik Otomobil Spor Kulübü Başkanı Fatih Çağatay ve kulübün onursal başkanı İskender Arıoba arasında gerginlik suruyor.
Otomobil sporcusuyum. E, bu konuşmamızın sebebi de Bodrum Otomobil Sporları Kulübü diye bir kulüp kurulduktan sonra beni davet ettiler. Benim tecrübemden yararlanmak istediklerini söylediler ve genel kurul kararıyla beni onursal başkan seçtiler.
BOSK Başkanı Fatih Çağatay geçtiğimiz hafta Kent T V'de yayınlanan Kronometre programına katılmış ve kulüpte yaşanan bir takım sıkıntılar hakkında açıklamalarda bulunmuştu. Bunun üzerine Arıoba cevap hakkı kullanmak istediğini ifade ederek Kent Haber'e açıklamalarda bulundu.
Bazı e, sürtüşmeler çıktı. Bodrum Otomobil Kulübü Başkanı Fatih Bey'le e, K O K dediğimiz Klasik Otomobil Kulübü arasında.
Arıoba yaptığı açıklamada yirmi yıldır yaşamını Bodrum'da sürdürdüğünü ve kendisini kulübün onursal başkanı olarak seçtiklerini, ancak kulüp içerisinde bir takım sürtüşmeler yaşandığını ifade ederek konu hakkında şunları söyledi.
Bodrum Otomobil Sporları Kulübü diye bir kulüp kurulduktan sonra beni davet ettiler. Benim tecrübemden yararlanmak istediklerini söylediler ve genel kurul kararıyla beni onursal başkan seçtiler. Ben de elimden geldiği kadar onlara destek olmaya gayret ettim. Bodrum'da bir klasik otomobil rallisinin yapılmasında e, öncülük yapmak istedim ama neticede işler öyle bir hale geldi ki e, bazı e, sürtüşmeler çıktı. Bodrum Otomobil Kulübü Başkanı Fatih Bey'le e, K O K dediğimiz Klasik Otomobil Kulübü arasında. Fatih Bey ısrarla kendisinin Bodrum'da yapılacak olan bir yarışmada vazgeçilmez olduğunu söyledi. Ki böyle bir şey yok. Uluslararası kurallara göre yapılır otomobil sporu müsabakaları ve K O K aşağı yukarı yirmi altı yirmi yedi yıllık bir otomobil kulübüdür, İstanbul'da kurulmuş. Ve bugüne kadar yanlış hatırlamıyorsam on beş on altı defa da Bodrum'da klasik otomobil yarışı yapmıştır. Ee, benim davetim üzerine buraya geldikleri için ve Bodrum Otomobil Sporları Kulübü'ne bir katkı olsun diye ben çok iyi niyetle böyle bir işbirliğini teklif ettim. Fakat K O K'un önerdiği e, işlerin hiçbir tanesini e, Bodrum Otomobil Sporları Kulübü yerine getirmediği gibi kendisi de adet olmayan bazı isteklerde bulundu.
Ve bunun üzerine de bir problemler çıktı. Ee, ben de size çok teşekkür ederim. Böyle bir cevap hakkı doğdu. Çünkü sizin geçen salı yaptığınız e, kronometre programında bu Fatih Bey'i uzun uzun e, anlattırdınız ve öyle bir hava oluştu ki sanki Klasik Otomobil Kulübü Bodrum Otomobil Sporları Kulübü'nden organizasyona katılmaları için on bin dolar istiyormuş gibi bir hava yaratıldı. Bu arada benim de adım geçtiği için bu kulübün onursal başkanı olarak e, bir cevap hakkı doğmuş oldu. Bana da bunu kullandırıyorsunuz. Size çok teşekkür ederim. E, Fatih Bey'in söyledikleri gerçek dışıdır. Kimse kimseden on bin dolar falan istememektedir. Böyle bir şey yoktur. Ee, Klasik Otomobil Kulübü gayet iyi niyetle Bodrum Otomobil Sporları Kulübü'nün e, bu organizasyonda yer almasını istemiştir ve belirli şartlar tabii olarak öne sürmüştür. Bu şartlardan hiçbir tanesini Bodrum Otomobil Sporları Kulübü yerine getirmemiş ve sanki Bodrum'da müsabaka yapan Bodrum'a bir şeyler ya da Bodrum Otomobil Sporları Kulübü'ne bir şeyler vermesi gerekirmiş gibi bir tavır e, takınmıştır.